Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dereceli maçlarda kullanabileceğiniz bazı bug'ları ve taktikleri göstereceğim. E lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk olarak Tipextop'tan görmüş olduğum bir bug ile başlayalım. Tam olarak buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz. Zaten şu an Tipextop'un videosunu e, ekranda görüyorsunuzdur. Yapması bir tık zor. Bu şekilde aşağı doğru gelirken bu şekilde değiştiriyorsunuz ve havada yani bu tarafa doğru hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Yapması biraz zor. Ben bayağı denedim yapmayı, yapamadım bir türlü. Bir iki defa yaptım, onu da zorla yaptım. Zaten bu bug'dan bir sürü var etrafta. Zaten daha önceden bunun e, videolarını videolarımda daha doğrusu göstermiştim. Tipextop da videolarında çekiyordu. Bu şekilde değişik bir bug. Evet, bir taktik daha göstermek istiyorum sizlere. Bu taktiği iki x Çift'ten gördüm. O da A M D L L'den görmüş. Hemen sizlere nasıl bir taktik olduğundan bahsediyorum. Tam olarak Viper ile arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ardından ultinizi burada herhangi bir yere atabilirsiniz ama önünüzdeki şu kareye atmanız biraz daha mantıklı olacaktır. Buraya attığınız zaman arkadaşlar e, ultinizi, bu ulti hem burayı kapatıyor, görmüş olduğunuz üzere halattan vesaireden e, çıkan oyuncuları engelliyor. Hem bakın görmüş olduğunuz gibi mutfağın içini kapatıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere ve de buradan geçtikten sonra arkadaşlar buraya atlayıp buradan da bir yol oluşturuyor sizlere. Oldukça değişik bir taktik. E, A M D L L bunu turnuvada kullandığı zaman bayağı işlerine yaramıştı diye düşünüyorum. İşlerine yaramıştır diye düşünüyorum çünkü izlemedim çünkü. E, bu şekilde güzel bir taktiğimiz. Bunu bu kareye değil de eğer ilerisindeki kareye atarsak, bakın hemen göstereyim. Bu kareye attığımız zamansa arkadaşlar bakın hem e, bu mut-, e, şeyden doğru buradan doğru aşağı indiğiniz zaman burada bir inme payınız oluyor. Buradan bu şekilde çıkabiliyorsunuz atladığınızı göstermeden vesairedir. E, artı olarak burası bu şekilde kapalı ve de burası bu şekilde örülü. Diğer türlü attığımız zaman şuradan falan kesiliyordu zehir. E, bu şekilde atarsanız da bu şekilde bir payınız oluyor. Şuradan daha doğrusu güzel bir payınız oluyor diyeyim. E, bu şekilde değişik kombinasyonlarla B'yi savunabilirsiniz. Üst tarafını daha doğrusu. Evet, göstereceğim bir diğer taktik ise tam olarak burada yapılıyor. Fakat ondan önce bir, bir küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Tam olarak buradan arkadaşlar bu halatı doğru atlayıp buraya çıkabilirsiniz. Ee, evet, bu şekilde güzel küçük bir bilgi. Bu arada şu bu ne zamandan beri var? Çok tatlı olmuş bu, eğer ben yeni görüyorsam. Bayağı bu tatlı olmuş. Her neyse, taktiğimize geçelim. Tam olarak bu köşeye geldikten sonra arkadaşlar buzumuzu bu şekilde atarsanız eğer, bu tarafa doğru kaçmanız gerekiyor bu arada. Bu şekilde atarsanız eğer bakın burada durabiliyorsunuz. Buradan nereyi görebiliyorsunuz? Tam olarak buranın ucuna doğru geldikten sonra tam olarak burayı görebiliyorsunuz. Spike'ı da tam olarak şu şekilde kurarsanız eğer, hemen kurayım. Spike'ı da tam olarak bu şekilde kurduğunuzu varsayarsak tam olarak buraya gelip buradan Spike'ı savunabilirsiniz. Oldukça güzel bir taktik. Bunu zaten bu tarafa e, daha önceden göstermiştim bu taktiği. Bu taraftan atılan bir versiyonu da var. Güzel bir taktik.
Evet, daha önceden göstermiş olduğum bir taktik ile devam edelim. Tam olarak buraya çıktıktan sonra arkadaşlar tam olarak buranın ucuna doğru geliyoruz. Ardından şuranın pencerenin köşesinden üste bakıyoruz. bir, iki, üçüncü işte karenin altına doğru bakıp tam olarak buraya bakıyoruz arkadaşlar. Ardından zıplayıp attığımız bu kamera bakın tam olarak oraya gidiyor ve de burayı tamamen görmenizi sağlıyor. E, daha önceden göstermiştim fakat bilmeyenler için bu şekilde tekrardan gösteriyorum. Bu şekilde güzel bir kamera. Evet, sırada göstermek istediğim iki tane kafes var. İlki arkadaşlar tam olarak buraya kendimizi yapıştırdıktan sonra tam olarak bu şekilde bakıp attığımız bu kafes arkadaşlar bakın tam olarak burada kalıyor. Bir diğeri ise tam olarak buraya yapıştırdıktan sonra kendimizi buraya bakıp attığımız bu kafes tam olarak burada kalıyor arkadaşlar. E, bunları açtığımız zaman bakın hem buraya doğru bir one way oluşturuyoruz hem de buraya doğru bir one way oluşturuyoruz. Düşmanlar tam buradan geçerken açtığımız bu one way'ler sayesinde düşmanları site'e girerken rahatlıkla indirebiliriz. Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler, taktikler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.